Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Roblox brookhaven'de yine saklambaç oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer iki kişiyiz. Sağ tarafımda Yaren, sol tarafımda Efekan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce sana diyeceğim şu: 3 saniye içinde kanalıma abone olsana. Hadi bro. 3, 2, 1. Adamsın. Arkadaşlar videoya geçelim. 1, 2, 3. Yaren ebe. Arkadaşlar. Ben saklanacak yer bulmam lazım. Buldum bile. Yattım. Evet. <laughs> İlk ben bir kere bu videoda buraya saklamıştım arkadaşlar. Videomu izlediyse net burada olduğumu bilir galiba. Hayır. <laughs> Ya. Sobe. Ah, daha soyuyormuş. Gene sobe. <laughs> Oo, kas yapıyorsun demek ha. 500 kilo. Oha lan. Belin ağrır, belin belin. Saymaya başlıyorum. 1 2 3 4. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Hadi bakalım. Bir buraya bakınıyorum arkadaşlar. Burada yok. Burada yok. Havuza bakmak üstüne geldi. Aha, gördüm. Efekan Zobe. Şimdi Yaren kaldı. Üst kata bakacağım. Aa, sobelemiş bile. <laughs> Oba. Bu sefer Efekan sayıyor arkadaşlar. Ben bu sefer buraya gireceğim. Gördü zaten benim buraya girdiğimi ama burada bulacağını zannetmiyorum. Bakın şimdi benim taktiğim. Yatma tuşuna basacaksınız. Dur, gözükecek biraz.
Saklandım. <laughs> Şu saklanmaya bakın arkadaşlar. Şu gözüküyor. Bulamadım gerizekalı. <laughs> Hop. Zobeledim. Arkadaşlar video bitti. Eğlenceli bir videoydu. Bugün Roblox brookhaven'de saklambaç oynadık. Sol tarafımda Yaren, sağ tarafımda Efekan'la birlikte saklambaç oynadık. Kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorumları kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bye.